Fırat Üniversitesi uzun bir aranın ardından kampüse gelen öğrencilerin motivasyonlarını arttırmak amacıyla kampüste Nota Sesleri etkinliği başlattı. Etkinlik kapsamında Devlet Konservatuvarı öğrencileri enstrümanlarıyla canlı müzik dinletisi sunarken öğrenciler de açık havada gönüllerince eğlendi. Ayrıca konservatuvar dışından da öğrenciler alanda enstrümanlarıyla etkinliğe destek verdi.
Yüzün geçmişten kalan aşka.
Etkinliğe katılan öğrenciler duygu ve düşüncelerini Fırat Haber'le paylaştı.
Çok güzel, çok mutluyuz şu anda. Tekrardan okulumuza geri döndük.
Biz de etkinliği çok güzel bulduk. Pandemiden sonra böyle etkinliklerin olması güzel bir şey. Kampüsümüzü, üniversitemizi zaten çok özlemiştik. Bence bu tarz etkinlikler artırılmalı.
Öncelikle rektörlüğümüze teşekkür ederiz böyle bir şey düşündükleri için. Daha sonra hocalarımıza. Hepimiz için moral oldu. Arkadaşlarımıza kaynaştık, oynadık, çaldık, türküler söyledik. Güzel oldu yani, teşekkür ederiz.